Rəqs eləyirdi. Rəqs eləyirdi. Nə oldu be status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Yorba yor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq.
Olmayacak değil, olmayacak değil. Olmayacak duaya amin dediğimiz program bugün de bugün roket atarları yola çıkarttı, S dört yüzleri kaldırttı, S üç yüzlerden çorba yaptı, S iki yüzlerin artıklarını garibana, garip gurabaya verdi. Evet, Range Rover'la geliyoruz, yolun yo-, yolumuz şehzademiz diyoruz. Yine bir İngiliz zırhlısıyla geldik, zırhlısıyla geldik. Ahmet Hakan'ın telefonu gibi buradayız. Şakşuk buradayız. Cakcuk buradayız. Vocuk vocuk buradayız.
Bu ne oldu Paşinyan?
Evlerinde sizleri, yuvalarınızda, inlerinizde ne oldu Paşinyan derler, derlerken görüntülüyorum. Bana ne oldu Paşinyanlı video atan arkadaşlarım var. Edis Hafızoğlu bugün de bugün türküsünün yaratıcısı, e, evinde çok affedersiniz tırnak pide yaparken ne oldu Paşinyan diye kendi kendine konuşurken görüntülendi.
Bu ne oldu Paşinyan?
Ne oldu Paşinyan? Bu hafta muhteşem haberler oldu. <laughs> Muhteşem haberler var. Muhteşem haberler. O yüzden ilk bir böyle tatlı bir muhteşem haberle gireyim. Rihanna'nın biliyorsunuz Instagram'ı var. Kaç milyar takipçisi var Rihanna'nın? on dokuz milyon muydu? Bir, bir saniye. Rihanna, Rihanna Instagram. Ben takip etmiyorum. Arada girip bakıyorum ne var ne yok. Şey attı, or-, orasını attı, burasını attı mı diye bakıyorum. Evet, şimdi Rihanna'nın oh doksan bir buçuk milyon takipçisi var. En son bir böyle Rihanna diye beş yüz tane limited sınırlı sayıda üretilmiş bir kitap çıkarttı. Ondan bir önce de dokuz nokta dokuz milyon like almış, yüz altı bin de yorum almış bir kepsi var. Kepsinde Rihanna memeler elle tutulmak suretiyle kapatılık. Rihanna'nın zaten yani Rihanna'nın memesi dediğimiz zaman elle tutulması gereken, e, toplumlarımızda hangi toplumda bir Rihanna memesi görsek hemen elle tutmamız gerekir. Rihanna da kendi Rihanna memesini görüp eliyle tutmuş. Yalnız bir kolye var. Kolyede Ganesh var. Ganesh. Ganesh beş liram var mı Ganesh?
Bu ne oldu Paşinyan?
Ganesh de bu Hintlilerin tanrısı. Çok kollu böyle fil burunlu, oynar başlıklı, çok kafalı bir tanrı. Hintli kardeşlerimiz Hintlilerin aşırı sağcı partisi. Onların çok affedersiniz on, <laughs> onların Devlet Bahçelisi gibi bir eleman. E, demiş ki bu Ganesh bizim için değerlidir, e, kutsaldır. Kutsalımızı meme arası yapıyorlar demiş. E, yani
Bu ne oldu Paşinyan?
Neyse, kutsalları bir kenara bırakalım ya da Rihanna'ya bırakalım, meme arası yapsın diyoruz ve haberlerimize geçiyoruz. Habere geç, habere gel be abim, habere, haber, haber. Kalite, kalite, marka, marka. Valla öyle kaliteli bir programımız ki Türkiye'nin en iyi müzisyenleri bize jingle yapmak, müzik yapmak, onu yapmak, bunu yapmak için sıraya giriyor. İp gibi, yani adeta bir reis gibiyim. Yani ben buranın reisi gibiyim. Arkamda herkes ip, sıra. İsim vermek istemiyorum ama en iyileri diyorum bak. En iyileri diyorum, en iyileri diyorum. İsim de vermem gerekirse isim de veririm ha. Edis Hafızoğlu derim, Alper Sönmez derim, Umut Arabacı derim. Çat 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 üç tane isim veririm. Gerekirse başka isimler de veririm. Çünkü hepsi adı bende saklı diyoruz ve geçiyoruz.
Elif hediye gidiyordum.
Ayrıca Elif Pide'den de reklam aldık. Hayvan gibi para geliyor. Pa- para da gelmiyor. Elif Pide kapalı olduğu için <laughs> pişmemiş pide yolluyorlar. <laughs> Kediye veriyorum. <laughs> O da yemiyor. Abi sığırcıklar var sokakta. Sığırcıklara veriyorum. Evet, Gürcistan'dan <laughs> Gürcistan'dan güzel bir haber var. Gürcistan <laughs> Gürcistan Gürcistan Başbakanı Gahari Aa, Allah Allah söyledi. Aa, Ahmet Hakan'ın bu şey değil mi? iPad iPad sesi. Aç, Ahmet Hakan'ın bilgisayar açılma sesi. Yok, o telefon sesi mi? Diye. Ee, Gürcistan Başbakanı Gakarya istifa etmiş. Bana ne? Koy sok sana Gakarya.
Elif hediye gidiyordum. Bah bah bah.
Evet. Angola, Angola'ya uzanıyoruz. Ahmet sen misin? Yanağa vurma. Aa, Ahmet Hakan'ın telefonu yine burada kalmış. Çok ötüyor. Angola'da, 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 Angola'da. Angola'da hemcinsel ilişkiyi suç sayan yasa hükümsüz kılınmış. Değişen yasayla birlikte cinsel yönelim temelli ayrımcılığa ise iki yıla kadar hapis cezası gelmiş. Yani bizde ki saç özürlü birey, saç özürlü sinirli birey falan Angola'da yaşasa iki yıla kadar hapsi var. Bu arada Angola hakkında ben size biraz bilgi verme, vermek istiyorum. Angola hakkında bilgi vermek istiyorum. Kötü Alman taklidi yaptıktan sonra, Almancı taklidi yaptıktan sonra. Şimdi Angola'nın ortam şu şekilde bakın. Bizde biliyorsunuz, bizde farklı cinsel yönelimden olan insanları aşağılamak, onlara sapkın demek, her türlü hakareti etmek serbest. Angola'da ise iki yıla kadar hapsi var. Hapsi, hapsikord.
Angola'nın sosyal durumuna bakıyoruz. Bak iki bin on dörtteki ortamı Angola'nın. Ülke nüfusunun sadece yüzde otuzu temel sağlık hizmetlerine erişim sağlayabiliyor. Ülkede temiz su kaynaklarına ulaşan nüfusun oranı ise yüzde kırk. Ulan adamların yüzde kırkının suyu var, yüzde altmışının suyu yok. Onlar bile anlamış farklı cinsel yönelimlere ayrımcılık yapılmaması gerektiğini. Yani ülke olarak biraz zordayız, dardayız, anlar, anlarsınız ya.
En azından
En azından hakaret ediyorduk. Bil, ya işte böyle. İşte öyle diyoruz ve çok fantastik bir habere geçiyoruz. Bir saniye bakalım.
Harika bir haber. Harika.
Lilipak. Bayağıdır Lilipak. Lilipak ve e, Abdurrahman Dil, <laughs> Lilipak e, Infected Mushroom grubuna transfer olmuş. E, yeni çalışmalar yapacakmış. Biliyorsunuz İsrail'li ne grubu oluyor? Tekno mudur? Up, Up, Upno grubu. E, Infected Mushroom A- Abdurrahman Dilipak sayesinde e, yeni doğal temalı parçalar yapacağız demiş. E, Abdurrahman Bey de zaten diyor ki
Müzik yapmak lazım. Çok sağlıklı oluyor diyor. Hazine ve Maliye Eski Bakanı Berat Albayrak.
Burası çok önemli.
Hazine ve Maliye Eski Bakanı Berat Albayrak.
İşte cesaret.
Hazine ve Maliye Eski Bakanı Berat Albayrak.
Burası çok önemli. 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 Burası çok önemli.
Hatta hep birlikte.
Burası çok önemli.
Of, böyle bir yere düşsek ya, cehennem böyle bir yerdir belki, böyle bir yere giriyorsun sürekli Berat Albayraklar. Nerede olduğu da belli değil ha, nerede olduğu da belli değil.
Oldu Paşinyan? Rəqs eləyirdi. Ne oldu be status? Cehenneme getdi status. Gora getdi status. Yorba yor oldu status. Bu ne oldu Paşinyan?
Ve hatta
Ne oldu Paşinyan?
evet, Hazine ve Maliye Eski Bakanı Berat Albayrak, Albayrak, Berat Albayrak tanıtımını yaptığı Türkiye kömür işletmelerinin tüy dökücü, kırışık önleyici kremlerinin, bakın neler olmuş. T K İ'nin Türkiye Kömür İşletmelerinin yedi milyon T L maliyetle ürettiği kozmetik ürünlerin ticari satışının yapılmadığı öğrenilmiş. Aralarında tüy dökücü kremlerinde olduğu ürünler bakanlıklar ile diğer kamu kurumlarına hediye edilmiş. Gerçekten tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemek kavramına gerçekten bambaşka, bambaşka bir boyut getirdik. Tüyü biten yetimin de önce tüyünü döküp sonra hakkını yemeye.
Burası çok önemli. Çok önemli. Tüm burası çok önemli. Burası, burası, burası.
Wow man, how are you today? I am fine. beş yılda dokuz bin beş yüz elli altı kişiye Cumhurbaşkanı'na hakaret cezası verildi. Oldu mu dokuz bin beş yüz elli altı kişi oldu mu? Cumhurbaşkanı'na niye hakaret ediyorsunuz? beş yılda dokuz bin beş yüz elli altı kişi. Bir saniye. Calculator. Hadi bakalım. Aç bir hesap makinesi. Patlat bir şarkı. Çal bu kadeh. İçiyorum bunu, bunu bu gece, içiyorum bu gece, bu gece her ne var ya, Çelik şimdi öyle parça yapsalar kolundan bacağından asarlar herifi. Çelik'i asarlar, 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 asarlar. Evet bakalım dokuz bin beş yüz elli altı diyoruz. dokuz bin beş yüz elli altı bölü beş. Yılda bin dokuz yüz on bir bölü iki, e, günde de üç yüz altmış beş diyoruz. Evet, günde beş nokta yirmi üç kişiye hakaret davası açılıyor. Bugün de beş nokta yirmi üç kişiye ortalama, yani bu bir ortalama sonuçta hakaret davası açılabilir. Belki de sıra sizde diyoruz, geçiyoruz.
Burası çok önemli. Çok önemli. Tüm burası, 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 burası.
Tüm burası nerede ya? Bizim tüm burası Terli Reis nerede? Çıp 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 göz, göz açıp kapatıyordu. Çıp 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 konuşuyordu. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Ha? Filan diyordu Ahmet Hakan'a. Neyse geçelim geçelim.
Cahil Ahmet Hakan. Arka fon diye bir şey var mı? Cahil, cahil, cahil.
Ee, dün akşam biliyorsunuz Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA, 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 NASA Perseverance adlı keşif aracını ve diğeri neydi ya? Innuendo muydu? Perseverance'la diğeri neydi? Ingenuity. İki cihazları yolladı Mars'a, izledik. Mars'tan biliyorsunuz bize bilginin, datanın gelmesi on bir dakika. Yani Mars'ta bir, bir kelebek kanadını kırpsa biz buradan ancak almaçlarımızla onu on bir dakika sonrasında algılayabiliyoruz. Ee, cihazı oturttuk. Cihazı yörüngeye oturttuk. Ee, cihazı yörüngeye oturttuk. Cihazı yörüngeye indirdik sonra. Bu arada ya ben şeyi merak ettim. Bu NASA, NASA'daki lavuklar bu aletle nasıl haberleşiyorlar diye. NASA, NASA'nın iki üç tane Mars yörüngesinde zaten dönen iletişim uydusu var. Bunlar Perseverance ve Ingenuity, Perseverance üzerinde aldıkları dataları, mataları oradan oraya yolluyorlar. Efendim o, o sırada, e, o sırada ondan bir gün önce şöyle bir e, şey gördüm ben. Bir Trabzon mitinginde, adminin Trabzon mitinginde bize her yer Trabzon diye pankart asmışlardı. Pankartta da halay çeken astronotlar vardı. E, şimdi Mars'taki yer çekimine bir bakalım. Şimdi halay çeken astronot çok tabii çok güzel bir şey. Fakat ee, Halay çeken astronot güzel de yani nasıl çekebileceksin? Nasıl çekebileceğim? Bak şimdi yüz kilo, dünyada yüz kilo olan bir birey Mars'ta yalnızca otuz sekiz kilo çekiyor. Sağlam bir kafa iki ton çekiyorsa yani iki ton yani altı yüz seksen kilo çekiyor. Sağlam bir kafa koydun mu Mars'ta? Dünyada iki tonsa Mars'ta altı yüz yok. otuz sekiz yedi yüz altmış kilo çekiyor. iki tonluk bir kafa koydun mu falan diyorsun. Koruma falan diye. Mars'ta onu koydun mu yedi yüz altmış kilo. Her neyse, astronotlar, halay çeken astronotlar vardı. Yani e, hayaller Mars, e, gerçekler şarj diyoruz ve geçiyoruz.
Cahil Ahmet Hakan. Cahil Ahmet Hakan.
Biz bu programa sample'lar için gelmedik. Biz bu programa sample'lar için gelmedik. Evet, birkaç kötü var, iyi haber var. Kötü var, iyi haber var. İyi haber, kötü haber. Bakalım en en mutsuz yıl bu yılmış. Aman arkadaşlar, en mutsuz yılınız böyle olsun. Öldük mü ölmedik. Çıldırsınlar. Düşmanlarımız çıldırsın. Bu sene de ölmedik, bugün de ölmedik. Bu programda ölmedim. Beni çıldırtamayacaksınız, yıldırtamayacaksınız. Bu, bu, bu podcast dinmeyecek, bu YouTube kanalı kapanmayacak, bu birey çekirdek yemeye devam edecek. Bu vesileyle de idarecilerimize, iktidar partisine Allah razı olsun diyorum e, bu cuma günü vesilesiyle. Çünkü saçma sapan uyguladıkları alkol yasakları sayesinde, evet alkol yasakları sayesinde alkolü bıraktım. Nasıl bıraktım? Öncesinde günde her gün beş bira, altı bira içiyordum. Ee, sarı kutu gold içiyordum tekneci gibi. Ee, tekneci gibi maalesef. Vasıfsız bir insan gibi. Artık içmiyorum. Bu hafta iki gün önce bir bira patlattım. Bir dört bira patlattım. Tiksindim. İğrenç geldi. Bugün de cuma, inşallah bugün altı tane biramı gömerim. Ama şöyle bir hesap yapalım. Her gün, haftanın her günü diyelim ki beş bira içiyorum. Her gün beş bira içersem haftada otuz beş bira ediyor. Bir bira biliyor musunuz ne kadar bir bira? Bir kutu bira, Sonic bir tane kutu bira on yedi buçuk lira. Abi utanç, yazık, günah yani bak on yedi, hadi size de on yedi olsun. on yedi çarpı otuz beş ay, ay, aylık da değil haftalık beş yüz doksan beş lira içki parası veriyordum. Bunu da dört ile çarp. Ulan benim param yok. iki bin üç yüz seksen lira alkole gidiyor. Yani Paşinyan dedim ve vazgeçtim, bıraktım. Bu vesileyle idarecilerimize, bizi yönetenlere çok teşekkür ediyorum. Ya onlar da artık şu yolsuzlukları, şu ihaleleri bir bıraksınlar ama yani onlar da para kaybetmiyor bunu yaptıkça. Onların kötü alışkanlığı şöyle bir şey. Benim kötü alışkanlığım bana para kaz- kaybettirirken onların kötü alışkanlığı onlara para kazandırıyor ya. Bırak ya, bırakın şu yolsuzlukları, bırakın. Şu geçiş garantili şeyleri bırakın bak. Onlar Siz para kazanıyorsunuz tamam, cukka show, sakal show da biz para kaybediyoruz yine bak. Ben bu ayda beş yüz, haftada beş yüz doksan liranın hesabını yapıyorum. Benim şu beş yüz doksan liradan başka hiçbir şeyim yok. Şu yüzükten başka hiçbir şeyim yok. Güç yüzüğü Sauron. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Roket atarlarla, füzelerle. Evet. Bu bugün de, bu haftada, bugün de bugünün sonuna geldik. Ee, Danıştay raporu mu var? Bakayım orada Danıştay, Vuruştay, Sarıştay mı? Kimiş? Kimiştay? Kimiştay bakıyoruz. Evet, saray yine kaçağa düştü. Danıştay tarihi ve doğal sit alanlarına kamu yapılarının yapılmasını hukuka uygun olmadığına karar vermiş. Ama kim takar Danıştay'ı diyoruz. Donald Duck diyoruz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Herkese en değerli duygularımla en güzel yerlerinden li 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 alalalalom, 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 lom, lom, lom diyorum ve puşit puşit sammor diyerek bu haftaki programımızı bitiriyorum. Yarın hafta sonu var. Hafta sonu ne olur ne olmaz bilinmez. Ben hafta sonu bir program daha gömerim, iki program daha gömerim. Kimse benim sağım solumu kurcalamasın. Oralar sakat. Evleş gibi önce gidip bir evi temizleyeceğim. Şu programı yükleyeyim. Hepinizi çok seviyoruz. Play Tuşu ailesi olarak herkese sevgiler, saygılar. Bizi Instagram'dan da takip edin. Takip etmiyorsanız normalde. Çünkü bizim bir admin var. Çılgın çılgın fotoğraflar atıyor. Bayanlı baylı, dilli dil, dişli karışık. Sanat, sepet, her şeyi sevenler burada toplanıyor. Play Tuşu Instagram hesabında toplanıyor diyorum. Bugün de bugünü bitiriyorum. Hepinize iyi haftalar, iyi günler, iyi yarınlar, iyi dünler, iyi bugünler, iyi bugün de bugündeler diyorum. Ve gidiyorum.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalan.
Vallahi bu da yani bakan diye dolaşıyor ortada. Hepinizi öptüm.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek.
Füze yağsa da füze yağsa da füze yağsa da füze yağsa.
Bugün de bugün bugün, o günden bugün bugün. On günden biri bugün, günlerden bugün bugün. Sen iste bülbül ötsün, günlerden o gün bugün. Dünden sonraki bugün, bugün de bugün bugün. Eller sezyumu alsın, Serdar bahçede kalsın. İtiş kakış olmasın, gönüller kırılmasın. Sen iste güller açsın, güzeller sana çatsın. Dünden önceki bugün, bugün de Bugün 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 de bugün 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 de bugün bugün.